Şiddetli bir yağış var.
Evet.
Son durum nedir? Su basan evler ve iş yerleri var. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Evet, sizin de söylemiş olduğunuz gibi dün Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün bir turuncu kod uyarısı vardı. Bölge genelinde şiddetli yağış ve fırtına şeklinde bir ihbarda bulundular. Biz de belediye ekiplerimiz olarak gerek zabıta ekiplerimiz, gerek Afet İşleri Müdürlüğümüz, gerek Fen İşleri Müdürlüğümüz ve Temizlik İşleri Müdürlüğümüzle beraber sahada yoğun bir şekilde teyakkuz halinde gece saat 4'ten itibaren dere yatakları, menfezler, ana arterlerde olabilecek taşkınlara, sele karşı önlemlerimizi aldık. Sabah saatlerinde aslında bütün Bodrumlar şöyle bir manzara uyandı. D330 Karayolu'nun Konacık Atatürk Bulvarı'ndaki bölgesinde ki burası biraz daha eğiminin az olduğu, daha böyle bir yatak gibi olunan bölgede yer yer karayolunda tıkanmalara sebebiyet olundu. Biz zaten bu yağış sezonu başlamadan önce Karayolları Genel Müdürlüğümüze bir görüşmede bulunmuştuk. Daha önceki yıllardan aldığımız tecrübelere göre buradaki menfez çaplarının 60 santimlik yani 600'lük dediğimiz çapların dar olduğunu, olası bir sele, olası bir yağmura karşı suyun emiliminde riskler yaratabileceğini ve burada yapılacak çalışmalarda Bodrum Belediyesi olarak bir protokol yapma suretiyle gerek biz gerek karayolları ekiplerinin bu çalışmayı ivedilikle yapmalarını söylemiştik. Birazdan karayolları ekiplerimiz, bölge müdürlerimiz, mühendislerimiz de burada olacak. Özellikle bir daha burada, bu bölgede özellikle afetlerin yaşanmaması, yollardaki suların derelerimize daha kontrollü, daha geniş çaplı, geniş kesitli borularla ulaştırılması için bir an önce çalışmalara başlayacağız. Bodrum Belediyesi ekiplerimiz gece boyu özellikle dereler, ana arterleri, menfezler ve olası taşkında etkilenebilecek iş yerleri ve evlerle ilgili. Çünkü kot altında birçok işletmemiz ya da evlerimiz bulunuyor. Özellikle dereye yakın olan bölgelerde. Bunlarla ilgili önlemlerini aldılar. Şu ana kadar rakam vermem gerekirse dün geceden beri saatte yaklaşık 45 metreküpe yaklaşan bir yağışla karşılaştık. Ve yoğun bir şekilde fırtına ile birleştiği zaman bu yağmur, evet, kesit çapları da düşük olduğu için yer yer yığılmalara sebebiyet verdi. Yer yer taşkınlar oldu. Rakamsal olarak şu anda 11 işletmemiz ya da evimiz etkilenmek. Bunun 7'si ev, 4'ü iş yeri olmak üzere toplamda 11 ev ya da iş yerimiz hafif seviyede su baskınıyla etkilenmiş durumda. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürümüz, Fen İşleri ekiplerimiz, Afetleri Müdürlüğümüz motopomplarla su çekilmesi, daha sonra orada hasar tespiti ve bölgenin ya da iş yerinin ya da evin tekrar temizlenmesi için çalışmalarını ivedilikle sürdürüyor. Bizler hem bugün hem yarın zaten 7/24 mesai anlayışına göre çalışan bir yapıdayız. Sahada nöbetçi ekiplerimiz hem temizlik işlerimizde hem fen işlerimizde hem zabıta ekiplerimizde gerek çağrı merkezinden bize gelen talepler doğrultusunda da çalışan ekiplerimiz var. Bizler de yönetim olarak hem başkan hem başkan yardımcıları hem meclis üyeleri sahada ve bu şekilde de olabilecek taşkınlara, olabilecek sel ilgili hadiselere asla ve asla geçit vermemeyi umuyoruz. Tabii ki sezonun ilk yoğun yağmuruyla beraber özellikle dağlardan gelen yoğun çalı, çırpı, molozla birlikte menfezlerin tıkanması da söz konusu oluyor. Bizler özellikle çarşı içinde kendi uhdemizde ya da mücadele alanımızda bulunan, kendi yetki ve sorumluluğumuzda bulunan alanlarda temizlik, bakım, menfez temizliği, gider temizliği ile ilgili her türlü bakımları yapıyoruz. Ancak demiş olduğum gibi karayollarının yetkisinde bulunan bölgede de yine karayolları ekiplerimizle çalışarak oradaki menfez çaplarının, kesitlerinin genişletilmesi ve bir daha artık bu bölgede taşkınların yaşanmaması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hep birlikte Sayın Kaymakamımız, belediyemizin bütün birimleri, devletimizin bütün kurum kuruluşlarıyla görev başındayız. Sahada vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Başka buraya gelmiyor. Bu da oraya gidiyor, bu da oraya gidiyor.
Yavaş
Aşağıdan
Buradan tamamen.